Ünlü rap sanatçısı Kolera'nın müzik kariyeri 2006 yılında Sagopa Kajmer'le evlenmesiyle önemli bir döneme girdi. Bu evlilik hem kişisel hem de profesyonel anlamda birçok yeni kapı açtı. Ancak 2017 yılında ikilinin yolları ayrıldı ve birlikte yürüttükleri müzikal işbirlikleri sona erdi. Kolera bu ayrılık sonrası müzikteki yolculuğuna tek başına devam etti ve kendi tarzını daha da geliştirerek müziğe olan bağlılığını sürdürdü. Ünlü rap müziği sanatçısı Kolera son Instagram paylaşımıyla sosyal medyayı alevlendirdi ve hayranlarını büyüledi. İşte Kolera'nın o paylaşımı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. 2006 yılında Sagopa Kajmer'le evliliği ve müzikal işbirlikleriyle adından sıkça söz ettiren Kolera, 2017 yılında boşanma kararı alarak solo kariyerine odaklandı. 2018 yılında Hayalet adlı ilk solo albümünü çıkardı ve büyük beğeni topladı. Ardından 2020 yılında Kara Kutu adlı ikinci solo albümünü müzikseverlerle buluşturarak başarısını perçinledi. 40 yaşındaki müzik sanatçısı estetik ve sanatsal bir dokunuşla dolu cesur fotoğraflarıyla dikkat çekti ve takipçilerini büyüledi. Instagram'da paylaşılan fotoğraflara gelen yorumlar arasında "Kolera adeta evrim geçirmiş, Sagopa'ya geçmiş olsun, abla seni böyle görmek istemiyoruz" gibi ifadeler yer aldı. Son olarak Kolera, fotoğraflarına gelen büyük ilgi üzerine takipçilerine teşekkür ederek "Sevdiniz bu fotoları, gündem olmuşuz X'te" şeklinde bir açıklama yaptı. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.